Gelecek için, Edremit için, kendiniz için neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi çok teşekkür ederim. E, malumunuz Edremit Belediyesi iflas edilmiş vaziyette. Biz geçen programımızda da söyledik e, Edremit'in sorunlarını. Tabii e, yola çıktık. Allah önce yar ve yardımcımız olsun bütün aday arkadaşlarımızın. Ama Edremit Belediyesi ve Edremit şu anda çöküntü içerisinde. Düşünebiliyor musunuz? Maaşlarını ödeyemeyen bir belediye, yolun izini yapamayan bir belediye, bir milyara yaklaşmış bir borçlu bir belediye. Dolayısıyla Edremit halkı son beş yıldan beri, önceki dönemde dahil olmak üzere e, hak edilen yere getirilememiştir, hakkı verilmemiştir. Edremit'in hakkı e, olduğu gibi dışarılara peşkeş çekilmiştir. Dolayısıyla biz Edremit'in sorunlarını biliyoruz. Edremit'in sorunlarıyla başa başız. Edremit'in sorunlarını beş yıl içerisinde bize bir defaya mahsus yetki verdikleri takdirde Edremit'in otuz yıllık geleceğini garanti altına alacağız. AK Parti belediye, belediyeciliğini de Edremit'teki Edremitlere bilhassa yaşatacağız. Çünkü bizim zaten belediyecilikteki mimarımız sevgili Cumhurbaşkanımızdır. Onun izinden yürüdüğümüz sürece Edremit'in bütün sorunlarını halletmeye muktediriz. Edremit'in e, mevcut durumda Türkiye'nin en zengin belediyelerinden birisidir. Ancak Edremit bankalardan bir milyon T L dahi kredi alabilecek durumda değildir. Dolayısıyla Edremit Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı'nın e, başkanlığı adı altında son beş yılını, geçen beş yılda dahil olmak üzere ama bu son beş yıl Edremit tamamen kahredilmiştir. E, kötülüğe, yanlışa, aynı zamanda da hizmetsizliğe mahkum edilmiştir. Biz bu sorunları bildiğimiz için Edremit'in sorunlarını zaten beş yıldan beri kürsülerden dile getiriyorduk. Bundan sonra da getirmeye gayret edeceğiz. Ben bütün aday aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Allah nasip ederse, eğer görevi partimiz bize tevdi ederse Edremitleri mevcut olumsuzluktan ve mevcut hizmetsizlikten kurtarmanın planını yapıyoruz.